D. Kurban nisabı. Nisap, dinen zenginlik ölçüsü demektir. Kurban nisabı, kişinin temel ihtiyaçlarından yani oturacak evi, evinin yeter derecede eşyası, binek için olan vasıtası, kullanacağı silahı, üç kat elbisesi, kendisinin ve geçimi üzerine borç olanların bir yıllık nafakaları ve borcundan başka yirmi miskal yani seksen nokta on sekiz gram altın veya bunun değerinde para veya eşyaya sahip olmaktır. Bu nisaba sahip olan kimseye Kurban Bayramı'nda kurban kesmek vacip olur. Zekat nisabı ile kurban nisabı aynı olmakla beraber zekat nisabında olduğu gibi kurban nisabında malın artıcı olması şart olmadığı gibi üzerinden bir yıl geçmiş olması da aranmaz. Daha önce fakir iken kurban kesme günlerinde zengin olan kimseye kurban kesmek vacip olur.